Denizde iyi seyirler. Çocuklar nerede? Ay onlar fotoğraf çekiyordur gene. Küçükler onlar havuzda. Ay hiç güzel yerler yokmuş. Hadi gelin suya girelim. Olur. Uy. Ay ne fırlıyorsunuz? Ben can kurtaranım. Boğulan olursa onları kurtaracağım. E, burnuma geldi. Hadi girelim. Kardeşimle anlaşıyor musun? Aha, kesin anlaşıyoruzdur ya. Abla ya bunlar sana vuruyor. Ne vuruyoruz mu? Yalancı. Su çok güzelmiş. Bayıldım. Ben de bayıldım suya. Bir daha hep buraya gelelim ya. Ben çok sevdim. Annem normalde izin vermezdi ama arkadaşlarım diye izin verdi.
Alayım diyorum size.
Benim de annem izin vermezdi. Ben bayıldım. Su çok güzel. Evet. Biraz derinlere mi gitsek? Çocuklar sakın oraya gitmeyin. Babam, babam ne ara geldi? Ay çok rüzgar var ya. Ama su bayağı güzel. Evet. Abla neredesin? Boğuluyorum, boğuluyorum. Abla, abla. Ne oldu?
Buradan çok çektim.
Can kurtaran kardeşim boğuluyor. Neredesin? Bak burada. Bunu buraya alalım. Kardeşim iyi misin kardeşim? İyiyim abla. Çok canım acıyor. Gel kardeşim. Bu ne be? Üstümüzü boyayabilen bir şey geldi. Su çok pis. Çıksak mı? Olur. Ay hadi gelin. Geliyoruz. Şöyle. Kanka, kanka sen nereye gittin kanka? Sen de mi güneşleneceksin? Evet, gel. Tamam geliyorum. Ya su çok pis. Haklısın bence de. Ben de niye ilgilenmiyorsunuz? Ben de ilgileneyim biraz. Ay sen bizden küçüksün git. Ya bak boğuldum zaten az önce ya. Ay git be. Biz kendimiz oynuyoruz. Siz daha alt üstü ikinci sınıfsınız. Sanki çok büyüksünüz. Benim ablam liseye gidiyor. Yani Allah Allah. Benimki de liseye gidiyor. Sınıf arkadaşları da zaten.
Yeşil yeşil gözlerim.
Hmm. Abone olup like atın. Sen kime diyorsun ama?
Tam güneş.
Neye? Çocuklar iyi geçiniyor musunuz? Evet abla. Tamam.
Altı güneş.
Du, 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 du. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Genişliyorlar.
Ee, görüşürüz.